Barış Pehlivan, ölenin arkasından yazılmayan. Yargı dünyası taziye mesajı paylaşma sırasına girdi dün. Zira Yargıtay Savcısı Kamil Erkut Güre hayatını kaybetmişti. Ama hiç kimse şimdi arkasından üzüldüğü Güre'nin neler yaşadığını yazmadı. Onun İzmir Başsavcılığı koltuğunda otururken İstanbul grubunun özel işlerini yapmadığı için nelerle karşılaştığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı kimliğini kullanıp yargıyı dizayn etmeye çalışanlara direndiğini, Mehmet Ağar'ın adliye ayağı gibi davranan bir savcıyla nasıl mücadele ettiğini, bunları yapınca da ankesörlü aramaya takıldı suçlamasının sızdırıldığını, o suçlama sonrası İzmir'den alınıp Yargıtay Savcılığına sürüldüğünü, yetmeyip hakkında HSK tarafından soruşturma açıldığını yazmadılar, söylemediler. Yakın çevresine ben bunları hak etmiyorum, çok yalnız bırakıldım diyordu. Kimse bilmiyor, HSK hakkındaki soruşturmayı kısa süre önce bitirmiş ve Kamil Erkut Güre'nin FETÖ'yle ilişkisi olmadığına karar vermişti. Tek sevinci buydu. Yaz kararnamesiyle yine Ege bölgesinde bir ilin başsavcısı olmayı bekliyordu. Olamadı. Düzenli spor yapan savcı yaşadığı stresi kaldıramadı. 55 yaşında kalp krizine yenik düştü. Yetim büyümüş bir hukuk insanıydı, kaybedildi. Zorbalık her zaman özgürlükten daha örgütlüdür. Fransız şair Charles Péguy böyle demiş zamanında. Onlarca sayfalık bir dava dosyasını okurken bu söz asılı duruyor aklımda. Belki sıradan, belki 3. sayfa haberi gibi, belki de tanıdık gelecek. Lakin biliyorum ki çürümenin tipik örneklerinden biri bu yazacağım. Adanalı bir esnaf, adı Erdem Nazlıcan. Savcılığa başvuruyor. Diyor ki özetle, ben bir düğün salonundaki ortaklığımdan ayrılmak istedim. Ancak ortağım bana hissemin karşılığını vermedi. Sonra Alaaddin Çakıcı'ya yakın olduğunu söyleyen insanlar beni buldu. Mecbur kalıp onlarla anlaştım. Benim adıma paramı tahsil etmelerini beklerken onlar da beni dolandırdı. Zorla silah gösterilerek senet imzaladım. Şimdi ise tüm mal varlığıma el koymak üzereler. Şüpheliler Çakıcı'ya yakın olduğu söylenen Bora Toprak ve abi Hasan Toprak'la aracı Yusuf Zühre'ydi. Toprak kardeşler verdikleri ifadede suçlamaları reddetti. Asıl şikayetçi Nazlıcan'ın kendilerine borcu olduğunu iddia ettiler. 1 milyon 450 bin liralık senedinde bu alacağın karşılığı olduğunu öne sürdüler. Mağdur olduğunu söyleyen esnafsa şüphelilerle buluşmalarının güvenlik kamera görüntülerini de ortaya koydu. Ancak savcılık ses anlaşılmıyor ve iddialar soyut diyerek dava açılmasına gerek görmedi. Bunun üzerine iflasın eşiğinde olan Erdem Nazlıcan'ın kendisi bilirkişi tuttu ve ses kayıtlarını deşifre etti.
Mahkemede yeni delil var, tekrar soruşturulsun kararı verdi. Gelin görün ki Adana Cumhuriyet Başsavcılığı 17 sayfalık bilirkişi raporundaki konuşma metinlerinden sadece şüphelilerin lehine olan bölümleri dikkate aldı. Dosyayı kapadı. Kim haklı bilmiyorum ama sanki savcılık Çakıcı ismini görünce kaçıyor. Olansa güvenlik kamerası görüntülerinde ben artık hukuk yoluyla devam edeceğim diyen esnafın inancına oluyor. Barış Pehlivan.